KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. X R P fiyatı on sekiz ve yirmi iki Ağustos arasında yaklaşık yaklaşık on üç düştü ve şu anda sıfır virgül otuz dört dolarlık engelle boğuşuyor. Bitcoin fiyatı dar bir aralıkta konsolide olmaya devam ettikçe, X R P için yön önyargısı da ortadan kalkar. Bazı altcoin projeleri bu fırsatı büyük bir yükseliş trendini tetiklemek için kullanırken, X R P fiyatı hiçbir şey yapmamayı seçti. Ripple boğaları için bir sonraki en iyi fırsat, sıfır virgül üç yüz yirmi altı dolarda oluşan eşit düşük seviyelerin süpürülmesinin ardından gelecek. Bu hareket, özellikle Bitcoin fiyatı için yirmi bin yedi yüz elli dolar seviyesinin süpürülmesiyle çakışırsa, muhtemelen bir toparlanma sıçramasını tetikleyebilir. Böyle bir durumda, piyasa katılımcıları, gelen yükseliş baskısının X R P fiyatını sıfır virgül üç yüz elli yedi ila üç yüz altmış sent arasında değişen orta direnç seviyesine itmesini bekleyebilir. Bu engelin tersine çevrilmesi, yükselişi sıfır virgül üç yüz seksen bir dolara kadar uzatabilir. Öte yandan, Ripple fiyatı sıfır virgül üç yüz yirmi altı dolarda eşit dipleri kırar ve bu destek tabanının üzerinde toparlanamazsa, yükseliş toparlanma tezini geçersiz kılacaktır. Böyle bir durumda yatırımcılar, X R P fiyatının, alıcıların satış baskısını emmeyi bırakabileceği ve boğalara toparlanma rallisinde bir şans daha verebileceği sıfır virgül üç yüz dokuz dolarlık dayanağı tekrar ziyaret etmesini bekleyebilir. Bitcoin'in haftalık grafiği daha derin ayı piyasasına mı işaret ediyor? Bitcoin, B T C, fiyat düşüşü derinleşebilir. Bitcoin'in elli haftalık basit hareketli ortalaması, S M A, güneye doğru ilerliyor ve bir veya iki hafta içinde yüz haftalık S M A'nın altına düşecek gibi görünüyor. Şubat iki bin on dokuzdan bu yana ilk olan düşüş geçişini doğruluyor. Teoride, yaklaşan düşüş eğilimi, düşüş ivmesinin güçlendirilmesi anlamına geliyor. Yaklaşan crossover'ın en yüksek satışları işaret edip etmeyeceği henüz belli değil. Delphi Digital'e göre, kripto para birimi Kasım ayında dibe vurabilir. Delphi Digital'den Andrew Kron konu ile ilgili şunları söyledi. Önceki iki döngüden, B T C, döngü zirvesini takip eden elli dokuz ve elli üç haftalarda dibe vurdu. Buna dayanarak, tarih Kasım iki bin yirmi ikinin sonunda bir dip ve Ağustos iki bin yirmi beşte yeni bir döngü zirvesi öneriyor. Eğer kripto para birimi son iki yılda Merkez Bankası politikaları ve geleneksel piyasa duyarlılığı gibi makro faktörlere duyarlı hale geldiğinden, geçmiş performans gelecekteki sonuçların garantisi değildir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.